Evet arkadaşlar, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş, dünkü kısa A D A S testinden sonra bugün ikinci gün. Biraz daha uzun video çekmek istedim. Denedikçe bunları sizle paylaşacağım. Şu anda aracımızı seksen bir kilometre hızla sabitledim. Trafik sıkışık, ara ara hızlanıyor. Şu anda bakın kontrolü devralın yazıyor. Eğer devralmazsanız kırmızı bu şekilde uyarıyor. Tekrar dokunmazsanız direksiyona bu sefer devre dışı bırakıyor. Bakın şu anda kendi kendine fren yapacak. Ben hiç müdahale etmiyorum. Bakın ayaklarım tamamen geride. Örnek veriyorum, seksen bir kilometre hızı ayarladım. Normalde trafik açıldığı zaman kendi kendine ayarlayacak, hızlanacak. Öndeki arabayla mesafeyi de iki araç mesafesi yaptım. Ara sıra direksiyona dokunup elimi çekiyorum, devre dışı kalmasın diye. Gayet kullanışlı. Burada yalnız önemli olan, bilginiz olsun, A D A S'ı devreye sokacağınız zaman şu yeşil alan sağ ve sol tarafı aktif olarak yeşil yanması gerekiyor. Eğer yeşil değilse A D A S'ı devreye almayın. Çünkü düzgün çalışmıyor. Önemli olan sağ ve sol tarafındaki yeşilin aktif olması. Bakın şu an trafik hızlandı. Kendi kendine araba ayarladığım seksen bir kilometre hıza gidecek. Bakın trafik sıkışırsa da kendi kendine fren yapacak. Sadece ara ara on beş saniyede bir direksiyona dokunmak zorundayım, devre dışı kalmasın diye. Bakın araba şu anda yetmiş üç kilometrede. Bakın trafik ileride yavaş yavaş sıkışacak. Kendi kendine fren yapacak. Benim ayaklarım yine aynı şekilde, hiç müdahale etmiyorum. Bakın araba kendi kendine bakın frenledi. Biraz sıkı fren yaptı mesafeyi korumak için. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı. Güzel. Deneyimlerim arttıkça sizle paylaşmaya devam edeceğim.